Krem veya losyon kullanmanıza rağmen geçmeyen garip ve inatçı bir kaşıntı yaşadınız mı? Peki ya bu his genellikle önemsizleştirilip görmezden gelinse de aslında vücudunuzdan gelen ince bir uyarı sinyali olsaydı? Yardım çığlığı çok daha ciddi bir altta yatan soruna işaret ediyor olabilir mi? 60 yaş üstü kişilerde vücudun belirli bölgelerindeki sürekli kaşıntı gizli kanserlerle bağlantılı olabilir. Bu hastalıklar şunlardır. 60 yaş üstü kişilerde vücudun belirli bölgelerindeki sürekli kaşıntı gizli kanserlerle bağlantılı olabilir. Bu hastalıklar şunlardır. Eğer bu tür rahatsızlıkları sadece kuru cilt olarak düşünüp küçümseme eğilimindeyseniz benimle kalın. Bugün açıklanamayan kaşıntının lenfoma gibi kanserlerin uyarı işareti olabileceği vücudun 5 belirli bölgesini inceleyeceğiz. Pankreas kanseri, bazı meme kanserleri veya anüs veya vulva gibi daha nadir kanserler. Bunlar rastgele seçilmiş alanlar değil. Bu yerleşim yerleri daha sonra ciddi tanı konulan hastalarda tekrar tekrar belgelenmiştir. Ancak dikkat edin, amaç panik yapmak değil, kontrolü yeniden ele geçirmek. Bu erken sinyallerin belirlenmesi etkili tedavi şansınızı önemli ölçüde artırabilir. O yüzden bana birkaç dakikanızı ayırın, özellikle 60-70 yaşın üzerindeyseniz. Görmezden geldiğiniz kaşıntı hayatınızı kurtarabilir. Yaşlı yetişkinler için sıklıkla gözden kaçan ancak hayati öneme sahip sağlık sinyallerine adanmış kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaşıntı gibi görünüşte zararsız bir şey aracılığıyla vücudunuzu dinlemenin ince sanatından bahsedeceğiz. Birçok yaşlıda ağrı veya şişlik gibi belirgin belirtiler daha sonra ortaya çıkar. İlk belirtiler çoğu zaman belirsizdir. Özellikle geceleri hep aynı yerde tekrarlayan bir kaşıntı, vücudunuzun çığlık atmadan önce fısıldadığı bir şey olabilir. Bu neden önemli? Yaşlandıkça her şeyi yaşlanmaya veya kuru cilde bağlamaya eğilimliyiz. Ancak lenfoma gibi bazı kanserler, açıklanamayan kaşıntı gibi garip semptomlara yol açan iltihaplı maddeler üretir. Örneğin pankreas kanseri safra kanallarının tıkanmasına neden olarak sırtın üst kısmında yoğun kaşıntıya yol açabilir. İşte vücudunuzda dikkat etmeniz gereken 5 bölge ve bu bölgelerdeki kaşıntının kanser belirtisi olma ihtimali.
Birinci bacaklarda, özellikle kaval kemiği ve baldırlarda sürekli kaşıntı. Genellikle kuru cilde bağlı olduğu düşünülen bu durum aslında Hodgkin, lenfoma gibi kan kanserleriyle de ilişkilendirilebiliyor. Bu kaşıntı derin, kalıcı ve genellikle geceleri daha yoğundur. Örnek, 75 yaşındaki George aylardır bacaklarını kaşıyordu. Doktoru losyon ve sabunları defalarca denedikten sonra beyaz kan hücresi sayısında anormallik olduğunu keşfetti. Tanı: lenfoma. Ne zaman endişelenmeliyiz? Görünür döküntü olmaksızın kaşıntı, ağırlaştırıcı gece yorgunluk veya gece terlemeleri eşliğinde geleneksel bakımla rahatlama sağlanamıyor iken, üst sırt veya kürek kemiklerinin arası özellikle safra kan dolaşımına karışarak derin, ulaşılması zor bir kaşıntıya neden oluyorsa, bu durum pankreas kanseri belirtisi olabilir. Örnek, 60 yaşındaki Linda, kürek kemiklerinin arasında sürekli bir kaşıntı hissediyordu. Yapılan kan tetkiklerinde karaciğer enzimlerinin yüksek çıkması üzerine pankreas tümörü tespit edildi. İlgili işaretler: koyu renkli idrar, açık renkli dışkı, açıklanamayan yorgunluk, tedaviye dirençli kaşıntı, üçüncü kepek veya kızarıklık olmadan kaşıntılı saç derisi. Bu durum lösemi gibi bir kan kanserinin, hatta özellikle saçları seyrek olan kişilerde kafa derisinin deri kanserinin belirtisi olabilir. Örnek, 65 yaşındaki Henry'nin her öğleden sonra kafa derisinin kaşınması sorunu vardı. Kan testinde kronik lenfositik lösemi olduğu ortaya çıktı. Dikkat edilmesi gerekenler: Karıncalanma veya yanma hissi, olağan dışı yorgunluk. Aynı yerde belirgin bir neden olmaksızın sürekli kaşıntı, dördüncü göğüs veya göğüslerde kaşıntı. Genellikle meme kanserinin iltihaplı formları veya lenfomalarla ilişkilidir. Erkekler de etkilenebilir. Örnek, 69 yaşındaki Ruth sağ göğsünün altında sürekli bir kaşıntı hissediyordu. Yapılan tıbbi muayenede elle tutulur bir kitle olmaksızın iltihaplı meme kanserinin başlangıcı tespit edildi. Gözlemlemek için derinin kalınlaşması, lokal ısı, hafif kızarıklık, giysi veya ürün değiştirmenize rağmen devam eden kaşıntı. 5. anal veya genital bölgede kronik kaşıntı. Genellikle konuşulması utanç verici olduğu için göz ardı edilen bu belirtiler anal, vulva veya penis kanserinin habercisi olabilir. Bu kanserler yavaş büyür ve basit bir tahrişle başlayabilir. Örnek, 76 yaşındaki Eugene hemoroidi olduğunu düşünüyordu.
Gerçekte küçük bir anal kanser sebep olmuştu. Benzer şekilde menopoz sonrası kadınlar potansiyel bir kanser belirtisi olan sürekli vulva kaşıntısına karşı dikkatli olmalıdır. Uyarı işaretleri. İyi hijyene rağmen düzelmeyen kaşıntı, yanma hissi veya derin tahriş, cilt değişiklikleri, pürüzlülük, renk değişikliği. Sonuç, her kaşıntıdan endişe etmeli miyiz? Hayır. Ancak ısrarcılık, belirli bir yer ve olağan tedavilere yanıtsızlık dikkat edilmesi gereken temel unsurlardır. Vücudunuz bir alarm sistemi gibidir. Bazen tanımayı öğrenmeniz gereken gizli sinyaller gönderir. Kaşıntı, ağrı veya şişlikler ortaya çıkmadan çok önce ciddi bir sorunun ilk belirtisi olabilir. Şu anda yapabilecekleriniz: kaşıntılı bölgeleri gözlemleyin. Sıklık, günün saati, evrim, ilişkili semptomlara dikkat edin. Gece terlemeleri, yorgunluk, kilo kaybı 2-3 haftadan uzun sürerse bir uzmana danışın, kan testi veya ek muayene talep edin. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olun ve videoları kaçırmamak için zili aktifleştirin. Bu videoyu sık sık açıklanamayan kaşıntıdan şikayet eden sevdiğiniz biriyle paylaşın. Bu basit hareket bir hayatı değiştirebilir. Yorumlarda bize bildirin, bu işaretlerden herhangi biri size kendiniz veya sevdiğiniz biriyle ilgili bir şeyi hatırlattı mı? Hikayeniz diğer insanların sağlıklarını ciddiye almasına yardımcı olabilir. Bu videoyu izlediğiniz ve sağlığınıza dikkat ettiğiniz için teşekkür ederim. Uyanık olun, bilgili olun ve vücudunuzu dinleyin.